Günaydın dostlar. Sıla Yolu sonrası ilk sabahımız. Yasin kendine gelemedi daha. İsa da evin tadını çıkartıyor. Eşyalarını özlemiş. Musa uyuyor, yolun yorgunluğunu atamadı.
Evet.
Bugünün planını açıklıyorum Yasin.
Evet, arabayı çıkaracağız abi.
Ben açıklayacağım.
Boşaltacağız. Ha, tamam.
<laughs> Şimdi arabayı sen boşalt.
Tamam.
Ben de çocukları hazırlayayım.
Tıraş olalım.
Tıraş ol. Musa'nın karnını doyuralım. Eve gidelim, alışveriş yapalım.
Eve gidelim değil mi?
Markete gidip diyecektim yani.
Ha.
Markete gidip alışveriş yapalım. Ama onun öncesinde bir dükkana gidip pazar arabası alalım. Ben biliyorum neresi, annen söyledi. Pazar arabası alalım. Yarın da çünkü pazara gidelim. Taze sebze meyve alalım çocuklara. Günlük vlogumuza hoş geldiniz arkadaşlar. En samimi şekilde size günlük hayatımızı paylaşacağız. Musa akşamdan yemiş, bunları buraya bırakmış. İsa dolapları açıyor. Her şeyi oraya koymak zorunda kaldık. Her yeri karıştırmak istiyor. Biraz sabah uyandım. İsa'yı buraya biraz bıraktım. Aşağıya kahve yapmaya gitmiştim. İsa buradan bardağı düşürüp kırmış. Suçunu da bilip böyle bakıp ağlıyordu. Yani kısacası güzel bir güne uyandık arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Kaç kilo aldın?
79'da gittim arkadaşlar. 89'da geri geldim.
Yuh!
10 kilo.
Yasin nasıl vereceğim bunları?
Vereceğim, vereceğim.
Yedin yedin. Ölüm orucuna gireceğiz.
Evet. Hayır, ölüm orucu değil. Spor, detoks. Ölüm orucu değil. Öyle zayıflanmayabiliyorsun.
Öyle mi? Spor yapacağız.
Evet.
Kaç kilo hedefi?
Tekrardan 80'e düşmek.
İşte biliyorsunuz işte ne soğuk ne serin ne sıcak, o arada bir şey. Şimdi Yasin üstü boşaltacak. Hani boşalttığımız hiçbir şey yerleştirmeyeceğiz. Çünkü Türkiye'den ne getirdim videosu yapacağım.
Evet. Dün akşam buzdolabından çıkarmıştım. Bozulacak yiyecekleri çıkardım zaten. Onlar çekmedi. Onlar hemen çıkması lazım çünkü.
Son vaziyeti bebekli olduğumuz için İsa buralara hep süt yapmış arkadaşlar. Buraya eşyalarını atmış. Yasin görünce çıldıracak. Buraya ne verdiysek dökmüş. Yani arabanın son hali bu şekilde. İşte çocuklu araba olunca böyle oluyor. Ha, burası temizmiş, iyi. O bezi bana ver aşkım. O oyuncakları da ver.
Arabanın şu bölmesi benim çok hoşuma gidiyor. Bu bölme acayip güzel. Normalde bunları çocuklar için aldık, hiç kullanmadık. İşte mamadır, ıvır zıvırdır her şeyi buraya koyduk. Bu bölme benim çok işime yarıyor. Şunu da atalım. İşte eczaneye uğruyorum gelmeden. Neyse bunların videosu gelecek arkadaşlar. Ağır o. Arkadaşlar, dostlar. Ya neden böyleyiz biz? Bir tek ben mi böyleyim? Siz de böyle misiniz? Ya aldıklarımız bunlar. Şu yukarıya gidecek. Şunlar kıyafet. Şu üçünde bir şey yok. Ama diğerleri tüm aldıklarımız. Şunlar da kıyafet.
Şuna bak ya.
Şu daha var.
Ev gibi desin ha.
Yani araba gerçekten çok eşya alıyor bizi.
Ya yiyecekleri bile göstermedik yani ha.
Evet. Yani gerçekten bayağı size göstereceğim bir şeyler var bunun içinde. Üçümüz, Musa evde kaldı.
Evet.
Alışverişe geldik. İlk alışveriş yerimiz utanç verici.
Tişörtümü giydim.
İlk alışveriş yerimiz Hollanda markası olan Albert Heijn. Albert Heijn'den İsa'ya falan bir şeyler alıyoruz. Şimdi indirimde 5 euro normalde ama indirimde %35.
Şimdi ilk aldığımız şey ne kadar fiyat onun? Tamam.
Bu tütsülenmiş, meşe ağacında tütsülenmiş somon.
Tamam. O da ekmek.
Bu da ekmek. Bu ekmeği çok seviyorum ben.
Bu ekmek özel ekmek ama. Şöyle göstereyim. 3.19 fiyatı. Biraz böyle sporcuların falan yediği ekmek.
Geri şeye geç.
Bebek maması aldık İlknur.
Kolay oluyor.
Tanesi 1 euro şöyle.
Ama günlük bunu yedirmiyoruz tabii.
Bu sebze değil mi?
Sadece seyahatte bu meyve.
Sebze şeyleri. Meyve, ha, meyve şeylermiş bu.
Sadece seyahatte yediriyoruz.
Meyve şey, ezme mi oluyor? Meyve mixi mi oluyor?
Bu meyve miksi.
Ha, meyve mixiymiş.
Ya bir yere giderken kolay oluyor.
Ha, bir yere giderken kolay oluyormuş. Tanesi 1 euro indirimde şu an. Şimdi buradan ne kadarmış?
Bak ama bir bak fiyatına. Tweede halve prijs.
11.53. Pahalı bence. Çok pahalı değil mi?
Değil mi?
Evet arkadaşlar.
Fiyatlarına da bakmadın.
Fiyatlar nereden aldın onları?
Bak mesela bu 89 kuruşa düşmüş.
Makarna artı 89 kuruş. Ama.
Bunlar da şey böyle pudralar. Şöyle Witloof falan. Ha 2+1 gratis. Yani 2+1 2+1 böyle.
Ha, yani 5 3 tane alman lazım yani. Öyle yazıyor.
Evet, bunu bırakalım.
3 tanesi 5.38 oluyormuş.
İyi yani.
Bu da böyle bir şurup gibi bir şey. Ama şurup değil tabii ki. Bunu suyla karıştırıyorsun. Ondan sonra içecek oluyor. Hem tadı güzel hem ekonomik değil mi?
Fiyatlar da bunlar.
Fiyatları da şöyle gösterelim.
Bu İsa çilekli seviyor da bulamadım.
Evet, şimdi yoğurt alıyoruz.
İsa'nın en sevdiği bu.
İsa'nın en sevdiği yoğurt. Fiyatı 2 lira galiba. Emin değilim ama. Onun fiyatını bulamadım. Ha.
Misafirperver diye bilinirler. Burası da Hollandalı markası ya.
Evet.
Bak.
Şurada.
Burada bedavaya kahve içebiliyor.
Aynen.
Bak sütü var, şekeri var. Ama tabii şu an bardak bitmiş de. Normalde burada hep ben içiyordum. Bak buraya da koyuyorsun.
Aynen.
İçiyorsun. Hem içiyorsun hem alışveriş yapıyorsun.
Evet.
Avrupa'ya geldiğinizi nasıl anlarsınız?
Nasıl anlıyoruz?
Bu Türkiye'de yok bu.
Ha. Türkiye'de de var ya.
Var da ama az yapıyorlar.
Var var.
Burada direkt sınır koyarsın.
Evet, evet. Evet. Alışverişimiz tamam. Tam tamam değil de burası 28 euro tuttu. 28 euro. Evet. Şimdi alışveriş yaptık arkadaşlar. Arabaya doğru gidiyoruz. İşte Avrupa'nın gerçek yüzü hep yağmur. Hep yağmur ha. Tam tatildeymiş gibi giyindik. Ama şuna bak. Yağmura bakın ya. Anormal ya. Normalde kim götürüyor onu?
Ya sen uydurma, arabayla önüme gelirsin, hep ben götürürüm bunu.
Tamam hadi koş o zaman. Yağmurda ıslanıyoruz.
Yalancı. Burada centilmenlik yapacağım diye uğraşıyorsun.
Orada var orada.
Elke dag regenachtig demiş, doğru.
Evet. Şimdi diğer markete gidiyoruz. Colrate'e. İlknur canlı yayına devam ediyor.
Yasin abi ne yaptın?
Alışverişe devam edeceğiz.
Cover'ı
Evet, diğer markete geldik. Burası da Colruyt.
ıslaktı arkadaşlar.
Evet, şöyle bir şey düşündük.
Şurada
İlknur en sevdiği Amerikan şeysi.
mayonez.
Mayonezi. Onun fiyatına gösterelim arkadaşlar. 3.49. Sirke açık olmuş. Açıkmış, o yüzden başkasını alacağız. Sirkenin fiyatı da 46 kuruş.
Temizlik yaparken kullanıyoruz.
Şöyle.
İşte yiyecekler için.
Aynen. 1,5 litrelik sirke 46 kuruş. Litresi de 3.12. 31 kuruş yani.
Şundan çocuğa çorba yapıyoruz.
Evet, şundan alacağım bir tane makarna. Makarna mı bu?
Yo.
Allah.
Şehriye diye geçiyor işte.
Şehriye de geçiyor. Tanesi 1 euro.
Çorba yapıyorum bununla ben.
Evet. Musa burada olsaydı şaka yapardım. Oğlum senin yemeklerden al derdim bunlara. Köpek maması. Her zaman ona bir şöyle bir şaka yaparım.
Bak burada 6,5.
Evet.
Uygun bence fiyatı ha. Şimdi 3 tane var. Bu kaç?
Annem bunların hepsinin ucunu deldiği için şu
Günahını almam. Kadın delmemiş.
yok delmiştir o.
Çocuk ısırmış böyle.
Olsun, hayır, annem deldi onları. Annem bunlar deldiği için bak 6 euro para gidiyor, biliyor musun? Ne onun ismi elindekinin?
Aslında bu tarz şeyler Almanya'da emzik başlık.
Elindekinin ismi ne Türkçesi? Emzik. Emzik başlık.
Aslında bu tarz Almanya'da daha ucuz.
Anne bunun parasını sen vermen lazım anne. Türkçesi.
Çamaşır suyu. Bak Yasin bak, Allah'ını seversen bak.
Çamaşır suyu arkadaşlar.
Bak. Bu az.
Belki patlamıştır, açıktır, o alma.
Bilmiyorum.
Aferin, iyi gördün onu ama. Evet, çamaşır suyu aldık. 2.19.
Sonra
Tamam. Musa'ya bir suluk aldık. Suluk ne kadar?
9 euro ama İsa da kullanıyor.
9 euro. Tamam.
Oluyor mu? Bak şöyle ikisi.
Bu da Musa'ya okul alışverişi. Evet güzel, evet aynen.
İkisi ayrı ayrı. Bu da 5 euro ama iyi yani.
Ha, 5 euroymuş. Bundan vlog falan çıkmaz İlknur. Alışverişe bak. Evet, İsa'ya şöyle iki tane şey aldık.
İsa'nın acil durumu.
Dondurmanın fiyatı da 2 euro arkadaşlar. 2 euro. 6 tane dondurma 2 euro.
Bak bunun içinde de 4 tane var.
Bu da meyve şeysi, püresi gibi bir şey.
1.29.
1.29 tanesi. Toplam burası 49 euro tuttu. İçinde bu kadar süt de var, onu da söyleyeyim. Şu içecekler de bedava geldi. Sağ olsun ablamız bize bedava içecek verdi. İsa da çıplak ayakla gidiyor. Alışverişimizin ilk partı bitti.
Ve Yasin'in çok mutlu olduğu bir şey oldu.
Evet, iki tane içecek de ücretsiz aldık şöyle. Beraber verdi, bedava verdi onlara.
Ücretsiz. Bugün de ücretsiz bir şey oldu.
Bugün de ücretsiz bir şey aldık var ya. Yarın da pazara gideceğiz. Asıl alışveriş orada yapacağız. Hollanda'da. İlk partı bu olsun. Abi işte ya.
Çok güzeldi ama Belçika bize bugün bu şekilde günaydın dedi.
Bak müşteri yazıyor, görüyor musun? Müşteri yazıyor. Evet, alışverişimizi yaptık. Alışverişler de duruyor. İlknur canlı yayına devam ediyor. Şimdi bankaya doğru gidiyoruz. Altınlarımızı alacağız. Değerli eşyamızı alacağız kasadan. Ondan sonra arsamıza bakmaya gideceğiz. Arsamız, yeni evimiz.
Evet biz...
Evet, arabayı park ettim oraya. Şimdi de bankaya geldim. Aa, Türkçe yazmışlar. Hoş geldiniz ya, vay be. Evet arkadaşlar, aldık. Tabii ki hepsini değil ama bir kısmını aldık. Devam edesin. Nelson Baba'ya da buradan selamlar. Şimdi arsamıza gideceğiz arkadaşlar. Arsamıza gideceğiz. Arsaya bakacağız. Evet İlknur. Büyük buluşma. Al. Altının.
Ver.
Giy hemen tak onu. Heyecanlı mısın İlknur?
Evet tabii ki özledim yani. Dur.
Koluna da yakışıyor İlknur bunlar ya sen ya.
Yanlış koluma taktım.
Yanlış koluna mı taktın?
Evet. Bu saat kolum.
Ha.
Bak konuşacağım diye.
Evet, sokağımıza geldik. İnşallah ev yok ama arsamız var.
Kusura bakmayın ben...
Burada giriş yaptığınız zaman, yani beni görmeye falan gelirseniz ceza yiyorsunuz. Ona göre bakın. Ne yazıyor orada? Devam edersen ceza yersin yazıyor burada. O yüzden buradan devam etmeyin. Biz burada arsamız var. Biz girebiliyoruz buraya. Yani buraya girenler ceza yiyor arkadaşlar. Buraya sakın gelmeyin. Tamam mı? Yeni yapılan bizim ev değil burası ha.
Burası komşumuzun evi.
Şimdi bizim komşumuz bu. Tanışamadık da ama şimdi tanışırız belki. Şurada da başka bir ev daha var. Bizim evde bunun arasına gelecek. Şu yeşilin içine gelecek.
Yaz boyu para kasası Yasin'deydi. Normalde bende olur. Şimdi ben öylesine koydum gittim alışverişe. Para da yok.
Hepsini ver, hepsini. Hepsini ver onun. Unuttum gidiyorum, hiç söylemiyorum para harcamayın diye de.
Parasız gitseydin işte ne güzel.
Ya çocuğa şey alacağım.
Ya tamam.
Brotos falan Hema'da indirimde.
İyi şansa da İsa uyuyor ya, ben de burada.
Şimdi Musa ile İsa'ya genellikle ayakkabı baktığımız yer burası. Belçika'da fabrika satış mağazası Nike'ın. Bakalım çocukların bölümünde indirim var mı? Direkt bakıp çıkacağım. İsa ile Yasin arabada fazla. Evet, burada hiçbir şey bulamadım. Şimdi buraya giriyoruz. Burası da benim mağazam. Çocuklara baktım yeteri kadar. Şimdi buraya bakacağız. Evet, şimdi Musa'ya ve İsa'ya böyle ekmek kapları alacağız. Çünkü okul açıldı. Şimdi şöyle toka aldım. Şöyle metal. Metal almaya çalışıyorum artık. Çünkü Musa büyüdü. Artık plastik istemiyorum anne evimde diyor. Plastiğe karşıymış. Mikroplastik varmış içinde, kanser oluyormuş. Öyle söylüyor. Aldım. %40 indirim vardı şansımıza. Okullar açılacağı için burada bayağı indirim var şu an. Böyle ekmeklik. Şöyle göstermem gerekirse elimde suluk. Tabii cimri gurbetçinin karısı olduğum için poşet alamazdım. Poşete para vermemek için elimde tutuyorum. Ama bir sonraki durağımda belki kutu mutu bulursam oradan alırım.
Evet, şu an Sıla Yolu sonrası alışverişimiz devam ediyor. Pazara geldik. Şimdi Rotterdam pazarına geldik. Belçika'dan çıktık. 100 kilometre yol yaptık. Burada da alışveriş yapacağız. Pazar alışveriş yapacağız. Fiyatları, ne aldığımızı hepsini göstereceğiz size. İkimiz de canlı yayına devam ediyor. Bu video izleyenler, biz günlük canlı yayın yapıyoruz. Katılabilirsiniz. Evet arkadaşlar, geldik. Park yerine geldik. Buradan pazara yürüyeceğiz. Bu paralı park yeri var, beni öldürüyor ya. Acayip gıcıma gidiyor işte para ödemek var ya. Sıra durduğum için para ödeyeceğim ya. Hayret bir şey ya. En sevmediğim şeylerden bir tanesi. Şu neydi İlknur?
Bu zencefil. Bu da tatlı patates.
Zencefilin kilosu 3 euro. Evet. Tatlı patatesin kilosu 1.25 arkadaşlar. Avokadonun fiyatı 4 tanesi 1 euro. 4 şeftalinin kilosu 1.75. 1 lira 30 kuruş tuttu burası. 1 lira 30 kuruş. Evet. Sarımsağın tanesi sarımsak tanesi 60 kuruş.
Şu iyi bence.
Şöyle evet. Bir tanesi 60 kuruş. 5 tane alırsan 2,5 euro yapıyor.
Şeftali alayım dedim.
Böyle üzüm aldım.
Lastik 2 Abi kaç lira abi de şey, kaç lira bunlar?
İkisini aldım. Bir.
Torbası 1 lira. Torbası 1 liraymış arkadaşlar. Torbası 1 lira. Şöyle hep ayırmış hanımefendi.
Ya.
1 euro şöyle.
Alsjeblieft.
Seçiyorsun istediğini 1 euro. Mısırlar iyi değil ama hakikaten.
Hadi.
Görüyor musun?
Kuş konmaz.
Kuş konmazın iki tanesi 2 euroymuş. Evet, arabaya geldik nihayet. Erzakları koyup artık misafirliğe gidiyoruz.
Ne oldu?
İsa da çok susadı.
Ne oldu?
Uykusu mu geldi tam bilmiyoruz. Ne istiyor?
Su verir mi sana su?
Yok yok.
Evet.
Unutmayın.
Pazarda alışveriş yaptık biliyorsun. Sıla Yolu sonrası alışveriş. Dün market yaptık biraz. Bugün birazcık daha yapacağız. Sonra pazara geldik Rotterdam'a. Yakın arkadaşlarımız, aile dostlarımız da Rotterdam'da. Ablam bizi, Nesibe ablayı tanıyorsunuz artık. Bizi yemeğe çağırdı. Nasılsın Nesibe abla?
İyiyim.
Hop, Nesibe abla Aksaraylı. Eşi Karamanlı.
Karamanlı, Karamanlı.
Ay dur işte.
Ben Karaman. Aman nerede?
Karaman diyor ya.
Almanya'dan böyle bir dondurma getirmişler. Severim böyle değişik şeyler. Makasla kesiyor musun? Yasin bana versen onu.
Allah Allah, nasıl dondurmaymış bu böyle ya? Ben de merak ettim.
Ne? Böyle bastırıyorsun bak böyle. Van onder böyle bastırıyorsun. Van onder böyle bastır.
Değil mi?
Musa çok güzel bir şeymiş bu.
Van onder böyle bastır.
Tamam.
Nereye atayım? WhatsApp'a mı atayım?
Yok yok. Nasıl?